Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, YouTube kanalınızda e, nasıl kendinize bir şey yapabilirsiniz. E, neydi o? Şey neydi ya? <laughs> Unuttum. E, profil fotoğrafı falan değiştirebilirsiniz. Onu göstereceğim, düzenleyebilirsiniz. Şimdi ilk olarak buradan böyle ana sayfa ana sayfaya giriyorsun. Burada benim kanalım var işte. Buraları boş ver. Yeni video attım bu arada. beş kişi izlemiş. Şimdi buraları geç. Onda fotoğraf çek. Fotoğraf arasından seç diyorsunuz. İsterseniz fotoğrafınızı çekip de yapabilirsiniz. Ben de sadece şu resim var. Bu resme tıklıyorsunuz. Tamam mı? Sonra bunu böyle ayarlamak istiyorum. Sonra sağ üstte kaydet yazıyor. Kaydete tıklıyorsunuz. İş bu kadar. Ama şimdi ben nasıl bir şey yapacağız? Fotoğraf ee, yapacağım. Ayarlayacağım. Ama gözükmüyor maalesef. Şimdi bu fotoğrafa geliyorum. Üstten kalem işaretine tıklıyorum. Düzenle yani. Üf, yoruldum ya konuşmaktan. Hemen yüzüne geleceğim. Ben buradan emoji eklemek istemiyorum. Canım istemiyor yani. Boyama istemiyor, yazı istiyor. Bu arada arkadaşlar burası benim doğum günüm. Yani doğum günümün hazırlandığı yer. Ya bir bu bir alışık değil. Yes. Um, tamam diyeceğim. Ben böyle yapmak istedim. Sonra bunu böyle mesela şuraya birazcık böldüm. Koymak istedim. Tamam. Sonra biraz küçültelim şunu. Rengini bence be beyaz yapalım.
Bu arada biraz hazırlamakta ustamış. Metin ekle demiyoruz. Kaydet diyoruz. Sağ üstte yine. Kaydet diyoruz. Sonra burada işimiz bitti. Ve YouTube'a geliyoruz. Sonra buradan çıkalım. Oraya giriyoruz. İşte burada adı falan değiştirebilirim. Mesela gezegenini sileceğim. Ayarlarla. Talha. Talha'nın G Ne? Tamam, gezegeni. Böyle yapmak istedim. Tamam dedim. Ve gördüğünüz gibi adımı değiştirebilirim. Mesela buradan açıklamayı değiştirirsiniz. Ben yazdım ki eğlenmek ve eğlendirmek için açtığım kanalıma hoş geldiniz. Bana destek olmayı ona boşver. Neyse biz yine konumuza dönelim. Buraya tıklıyorsun. Fotoğraf çek değil. Fotoğrafların arasında seç diyorsun yine arkadaşlar. Burada bu var. Sadece bu kardeşimiz var. <laughs> Tıklıyorum ama olmadı. Ha. Gördüğünüz gibi yaptığımız Game Over düştüm. Sonra yine sağ üstte kaydet tuşu var. Kaydet dedim. Ve aşağı üstü aşağıda da profil fotoğrafı güncellendi diye bir uyarı geliyor. Gördüğünüz gibi şurada Talha gözüküyor. Bu arada bu videolarımı izlemeyi de unutmayın yani. Baksana ne kadar çok videomuz var. Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? En aşağıdaki videoyu yüz altı kişi izlemiş. Birazcık abartmışsınız. Yani bana göre abartı biraz. Birazcık abartı tabi. O kadar da değil. Yani üç yüz, dört yüz, beş yüz falan olsa daha iyi olurmuş.
Neyse, biz de yakında onlara geleceğiz. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ne olur like atın, abone olun. Uğraşıyoruz burada. <laughs> Hadi şunu yapacağım, sonra da şeyimi videomu bitireceğim. Hazırlanıyor. Arkadaşlar saatte bir şey var şimdi bakın. Bak. Görüyor musunuz? Oynayabiliyorsun. Saat bu arada çalışmıyor. Pil falan koymadık da. Tabi pil taksak. Ya arkadaş bir dursana yerinde. Okey. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bak saat orada on altı kırk sekiz <laughs> gösteriyor. Neyse. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Niye örtemedim? <laughs>